Taşkent, Taşkent, Taşkent.
Taş.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yoğun talep üzerine daha uzun bir video istediniz. Bize daha fazlasını gösterin dediniz. O yüzden biz de Avusturya'nın en büyük alışveriş merkezine tekrar gelip sizin için daha fazla, daha uzun bir video çekmeye karar verdik. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu videonun içerisinde belirli noktalarda sizler için sürprizler hazırladık. Onları kaçırmayın.
Evet arkadaşlar, ee, bu A V M Avusturya'nın en büyük A V M'si.
Çek kanki.
Yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş beşlerde kuruldu. Daha önce küçüktü tabi, buralar hep tutluktu falan.
Ne kadar komik.
Yukarıdan mı aşağıdan mı? Aşağıdan gelin. Evet arkadaşlar, burası iki katlı. Ona göre.
İzlemeyen çok şey kaçırır bence. Kanka izlemeyen çok şey kaçırır bence dedim.
Konuşma lan! Lan! Adamı delirtme!
Ha öyle mi?
Niye sustun Emreciğim?
Hayır, ich wollte nicht zwischenreden.
Ama şimdi Twitch, ben durdum şimdi ama neyse.
Ya devam edin, devam edin.
Veysel'cim sana devrediyorum.
Ver bana.
Sen de bir şey yap.
Bir dakika, ben bir hot chocolate marka alabilir miyim Starbucks'tan?
Arkadaş.
Tolgırındı bitti, bitti gitti hadi la!
Kanka pantolonlara bakalım. Ben pa- benim pantolona bakmam gerekiyor.
Hadi.
Evet sen?
Ben dün alışveriş yaptım ama gene yapalım hadi.
Al işte hayırsız arkadaş.
Evet.
Ama sana dolu galiba giremiyorum.
Sen?
Ben Starbucks'a gidecektim, çok sıra vardı, o yüzden bekliyorum.
Evet, ee, uzun video olmasını istediniz. Uzun video olacak.
Duydum ki yoğun istek üzerine yine benden şarkı talep etmişler. Aklınızda bir şarkı varsa eğer veyahut da sizin istediğiniz bir şarkı varsa patlatabilirim yani burada.
Şimdi
Safi rüzgar.
bakın arkadaşlar, ben bu çocuğu zaten ünlü yapacağım. Şarkıcı yapacağım bunu. Sesi o kadar güzel ki.
Sana sana plak çıkaracağım oğlum.
Ama bakın, yok yok. Yok yok, şimdi şakayı makayı bırakın. Çünkü bu uzun hava o kadar güzel söylüyor ki onu ünlü yapacağız.
Eyvallah kardeş.
Gir bir kitleden.
Bağırmam lazım ama.
Bak.
Bak burada.
Seni tanımazlar kardeş.
Hadi beyler bir mağazaya girelim artık.
Ya tanımayın. Aynen mağazaya girelim.
Mağazaya giriyoruz.
Hangisine girelim?
Görüşmek üzere.
Üstünü ıslanmış.
Abi kendini kontrol etmen lazım. Aynada nasıl çıkıyorsun?
Hayır.
Nasıl görünüyorsun?
Bakayım.
Layık gördüm.
Evet, kocaman mağazada geldik.
Bunu mu gördüm? Bunu, bu beni daha iyi açar. Yeşil.
Bilmiyorum. Kırmızı sana yakışıyor ya.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben sana bunu alayım, açık pembe.
Oo, en sevdiğim renk.
Çok güzel. Bence gider. Hasan gel. Hasan, Hasan koş, Hasan koş, yetiş Hasan.
Oo.
Yaz ayları ideal. Alttan pürtmeli böyle.
Evet.
Tam senlik.
Buna göre bir pantolon siktir siktir.
Hasan giysin mi? Hasan giysin diye artı bir, artı bir Hasan giyiyor onu.
Veysel'e daha çok yakışmadı mı şimdi? Allah var.
Açtı çocuğu.
Yolu kapatma.
Bakabilir miyim?
Kapatmayalım beyler.
Bakayım. Bak bu seni açtı kardeş.
Şimdi bakın. Şş. Beyler var mısın? Bir oyun oynayalım. Kaybeden kişi şey yani taş kağıt makas yapalım. Kaybeden kişi bunu giysin.
Bunu giysin.
Tamam.
Hadi aranızda yapın. Siz ikiniz yapın aranızda.
Yo hayır, dördümüz hadi.
Niye biz ikimiz yapıyoruz?
Yapın aranızda.
Dördümüz hadi.
Hadi.
Dur. Şunu koyayım da şuraya.
Hayır öyle koyma. O şey olsun çünkü.
Hadi.
Ama ben şu, şunu giymek istiyorum. Bak şu daha güzel.
Kaybeden giyiyor ama, tamam mı?
Ben bunu giyeceğim.
Niye?
Kaybedersem bunu giyerim.
Kaybeden giyiyor.
<laughs>
Yok.
İyi o zaman ben de bunu giyerim anasını satayım.
Tamam.
Siyah.
üç, iki, bir.
<laughs> Oğlum ben korkuyorum.
Taş, kağıt, makas.
Çak çak.
Çak.
Bir dakika, senle
He.
Bir sen.
ben kazandık, ikiniz kaldınız.
Evet. Aa, yırttık lan.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Veysel'im.
Tahmin ettim oğlum ben. Biliyorum, biliyorum tam.
Veysel'im giyiyorsun. Alır mısın? Yürü, kabinler orada, kabinler orada.
Gardırobu da çekeceğiz.
Yürü yürü.
Dışarı çıkmasın ama. Yani sadece
Şu tarafta.
Rengini şey yapacağım.
gardırobudaki kendimiz görelim.
Rengini seçeceğim, bekle.
Hayır Veysel.
Evet beyler, e, Veysel şu an seçtim bir tane.
Bunu mu giyeceğim?
Benim seçtiğimi seçmiş.
Seçtim. Calvin Klein.
Tamam hadi gel. Kabine doğru gidiyoruz.
Nerede? Kabin nerede?
Şurada sağda görmüyor musun?
Veysel. Şurada da var kabinler.
Arkadaşlar taş kağıt makası bildiğiniz gibi şu an Veysel kaybetti. Taş kağıt makasla kaybetmek istemiyorsanız ilk turda her zaman makası gösterin arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Eminim ki kazanacaksınız.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Evet.
Veysel?
Ben beğendim. Yeni moda. Sanki böyle içine, sanki böyle içine tişörtü içine koymuşsun gibi.
Kameraya bak, kameraya. Bakalım.
<laughs> Bence fena değil yani. Evet, cezamı çektim arkadaşlar.
Kaç paraymış alacağım?
Özel özele girme.
Kaç euroymuş belki bakacağım.
Tamam. Tamam yeter bu kadar.
yüz elli euro, kapat kapat kapat, çıkar çıkar geri veririz.
Ben şu an bir para çekeyim. Hasan para versene.
Bana para ver, bana para ver.
Vereyim moruk.
Şakalık yap.
Beyler, topuklu ayakkabı için taş kağıt makas.
<laughs> Ayakkabı.
Tamam.
Hmm, olur, varım.
Hmm.
Topuklu ayakkabı için. Kendimi bile risk attım.
Nasıl olsa nasıl olsa kaybetmeyeceğim için sorun değil yani. Taş kağıt makas oyunu benim. Hiç sorun değil.
Sen ne diyorsun?
Ben kazanmanın tüyosunu verdiğim için şu an çok pişmanım. Ama Allah'tan ki o tüyoyu verirken Veysel duymadı yani en kötü ihtimal yine Veysel kaybeder. Ben giymem.
Galiba gene finale Enes'te Veysel kalacak gibi.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet bakalım bizim çocuklar kendilerine göre bir topuklu ayakkabı bulabilmiş mi? Şimdi göreceğiz.
Ben niye çıkıyorum oğlum?
Enes'ciğim kendine göre bir topuklu kendine göre topuklu bir ayakkabı buldun mu kardeşim?
Bu ayakkabımızı ben çoktan seçtim. Evet.
Uf.
Muhteşem dizaynı var. Ee, mesela on üzerinden bir dokuzu var ya bunun.
On üzerinden kaç veriyorsun bu ayakkabıya? Sen ne diyorsun lan?
Tamam o zaman hadi hemen şey yapalım.
otuz otuz altı numara da bizim numaramız yok ama.
Girelim o şey oyuna.
Hazır oturuyorum, ver giyeyim gel. Hey hadi.
Kanka topuğuna basarız, sorun yok ya.
Evet hadi.
Hadi. Nasıl ama?
Evet, topuklu ayakkabı için taş kağıt makas. üç, iki, bir. Taş kağıt makas.
Tak tak.
Çağır, çağır.
Çak çak.
Veysel kaybetti.
Veysel kaybetti.
Niye ben kaybediyorum oğlum?
Direkt kaybetti.
Bak makas.
E, o siz, siz de Hasan'a karşı
Bak.
O, o bizi o bize vurdu.
kaybettiniz. Bak.
O bizi vurdu. Abi biz, biz seni yenebiliyoruz.
Tamam da bir dakika, hayır ben saymıyorum bunu, hayır.
Ama onlar yine...
Bak müzikçilik yapma kardeşim. Yine giyer misin?
Mızıkçılık değil mi oğlum?
Kanka sadece topuna basıp giyeceksin ya, fazla bir şey yok.
Giyer misin lütfen?
Hayır oğlum.
Bu topuklu ayakkabıyı giyer misin?
Giy giymeyeceğim abi, yok sayılmaz mı?
Bu topuklu ayakkabıyı giyer misin?
Sayılmaz.
Neden yoksa topuklu ayakkabı giyenlere şey mi yapıyorsun?
Tamam bak bir oylama yapalım mı?
Ne yapalım?
Topuklu ayakkabıyı giymezsen başka bir ceza vereceğiz sana.
Ne cezası vereceğim?
Onda da biz üçümüz karar vereceğiz.
Aynen.
Seni şu gördüğün bavula sokacağız.
Bunu bunu giymek istemiyormuş. O yüzden ona başka bir ceza düşüneceğiz. Müzikçilik yapmak yok.
Kabul mü?
Tamam. Bunu giymeyeceksin.
Daha demin de iki turu turu oynandı ama ne?
Burada alışveriş merkezlerinde yemek yerleri nasıl bir önlem aldı onu göstereyim size çok kısa.
Evet, işte böyle masalar böyle kapalı. Böyle kapalı. McDonald's'tan alış içeri hiçbir şekilde oturmak yasak. Ve alışveriş merkezinin içinde yemek dahi yasak.
Almanya'da yok mu?
Ee, dışarıda yiyeceksin veyahut da buradan evine götürüp böyle yiyeceksin. Avusturya'da durumlar böyle.
Evet Enes'cim. Mekke'de çekim yapamadık. Ne diyorsun?
McDonald's'ta çekim yasakmış. Çok da umurumdaydı anasını satayım. Şimdi dışarı çıkıp bir yemek yiyeceğiz. Sonra çekimlere devam edeceğiz. Şu an dışarı çıkıyoruz.
Aynen.
Anam ne yapıyor acaba anam?
Bizde bağlı. <laughs> Enes senin şu çıkardığın bir ses vardı ya. Diye. Bir çıkar onu duyalım ya.
Şimdi arkadaşlar kış aylarında maskelerimizi takalım. Bu bir avantaj. Bir, bizi virüsten korur.
Şöyle.
İki, yüzünüzü sıcak tutar. Lütfen maskelerimizi takalım.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Gel gel Veysel. Evet. Şimdi Veysel'in mızıklık yaptığı için ona başka bir ceza düşündük. Veysel burada lütfen bize bir uzun hava oku, sesli olsun lütfen.
Tamam. Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Ne buldun onda söyle, ne var bende olmayan?
Devam var mısın lütfen? Öne geç öne.
Boğuluyorum inan, geceyi döktüm içime.
Var.
Yine de sen mutlu ol, ben sana kıyamam.
Biri benden bir şey çaldı.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı lan?
Evet arkadaşlar.
İyi de arkadaşlar. İyi, iyi, iyi.
Dur.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru. Ay.
Tamam mı? Görev şey oldu mu?
Hande Yener beni bul.
Güzeldi.
Ceza çekildi mi?
Şey Veysel'in Veysel'in cezasını çektirdik.
Ceza tamam mı? Ceza tamam. Ceza.
Şimdi bakalım hangi mağazaya gireceğiz.
Fırında ısıttığım ışın kılıcım gel lan.
Sen benimkini gel gel bak bak şimdi nereden çıkarıyorum.
Evet, tamam durun. Tamam, tamam, tamam durun. Gelin buraya. Evet, taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden kişi koridorda insanların geçtiği yerde on tane şınav çekmesi lazım.
Bari buradayken bahsedeyim.
Hiç oynamayalım, ben direkt çekeyim. Nasıl olsa ben kaybedeceğim.
Var mıyız? Nereden biliyorsun?
O yüzden
Yok oğlum çekelim hadi.
Nereden biliyorsun? Getir.
büyük ihtimalle ben kaybedeceğim de neyse hadi.
Taş hadi bakayım. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tak tak.
Tak tak tak. Finale buyurun.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Ben
Soyun.
Ve Veysel
dedim oğlum, ben dedim.
Soyun.
kaybetti.
Soyun.
Evet, on tane Veysel'den on tane şınav.
Ama Veysel'cim. Bak oynayıp kaybediyorsun.
Bugün oğlum ben dedim size zaten, hiç oynamaya gerek yok, ben çekeyim.
Şimdi seniz
Burada mı?
ben şu an şu an buraya çağırmanı istiyorum. Bir, iki, say, say, sessiz say.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sessiz say. Sana diyorum Veysel.
Like iste, hemen like iste video.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim
Kanka şey de kanka
İki
oğlum oğlum?
şey de.
saat öyle.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like.
Eğer iki yüz like gelirse iki yüz like gelirse elli şınav çeksin.
Şunun oturuşuna baksana, şuna bak. Çok çok vuracağım onu.
Oha amına.
Hadi gidelim.
Hasan ne güzel ya burası.
Pembiş pembiş tam benlik.
Oğlum o dedi üç cezaydı, ben şey.
Hadi hadi kaybediyor oğlum, Veysel niye kaybediyor?
Oyunda kaybetmiş, maçta kazanmış adam.
Bir dakika, anons var.
Ano.
Götürün oğlum beni.
Videoya like atmayı unutmayın. Aa, ağaç satıyorlar. <laughs> Bu nereye gidiyor? Bak bak Hasan gidiyor. İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Arkamı dönmeden.
Dönmeden. Şikayet. Hasan lütfen. <laughs> Bu çocuk beni çok yoruyor ya. Yüzde yüz İran halısı. Bak bunu dokuyan çocuk var ya, bunu dokuyan çocuk. Kör oldu, kör kör bak.
Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Bak bak bir daha yapıyorum. Hadi bakayım. Harmanım. Baba nerede çarşaf?
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Fiyatlar ya, fiyatlar ya. Evet arkadaşlar, tabii burası da böyle deposu. Buradan kendi seçip de alabiliyorsun bu arada. Mesela ben bunu beğendim. Bunu beğendim. Çok güzel. Aha alıyorum ben bunu, gidiyorum mesela. Anladın mı? Yapabiliyorsun tabii. Burası çok değişik bir yer ya. Bir saat girdik, bir saattir çıkamıyoruz, düşün. Bir saat oldu çıkamadık buradan. Kapanacak. Aha kapanıyor. Saat yedide kapanıyor. Hala çıkamadık. Düşün. Bu mağazaya girdikten sonra bütün bölümlerden geçmen lazım. Çünkü mağaza öyle istiyor. Ve biz bir saattir buradayız ve hala çıkamadık. Vaziyet bu.
Ben buraya bir hafta önce geldim, hala çıkışı bulamadım. Allah rızası için. Allah rızası için bir haftadır ben buradaki çıkışı arıyorum.
Evet, burada böyle minderler de var. Bakayım bir. Evet, yeni taş kağıt makasa hoş geldiniz. Gelin buraya. Evet. Cezası şu beyaz olan tavana dokunup geri aşağı inmek. Kaybeden. Var mısınız?
Hazırsak.
Hadi bakayım, getirin elleri.
Oğlum yine ben kaybedeceğim ya. Vallahi diyorum. Dur.
Bu sefer Veysel mi kaybedecek bakacağız.
Bir dakika, bir dakika.
Bu sefer ben hissediyorum ben kaybedeceğim gibime geliyor.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir.
Tak tak.
Bir. Veysel kaybetti.
Veysel sen komple eğlendin ama şu an.
Veysel elendin. Veysel. Veysel elendi.
Am.
<laughs> Oğlum niye Veysel kaybediyor? Evet.
Kaç kaç sahibi kaç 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 kaç.
Oğlum kaç lan, kaç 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 kaç.
Sen normal yürü. Normal yürü, normal yürü. Tamam. Tamam kapat.
Hasan yok, Hasan yakalandı galiba.
Gel gel gel. Hasan'ı yakaladı.
Nerede oğlum bu çocuk?
Ben size bir şey diyeyim.
Kanka biz çıkalım bence, o gelirse gelir, biz durmayalım burada çünkü.
Aynen Hasan bak ben, bak eminim yüzde yüz öter o bizi, bak gör.
Peşimizden geliyor.
Öter o bizi.
<laughs> Öyle demiyorum.
Bak ciddi mi öter o? Oğlum kaçalım.
Bence biz çıkalım.
Oğlum neredesin sen ya?
Aa buradaymış.
İçeride Hasan'ı kaybettik challenge. Aa.
Kanka çıkalım ama çıkalım. Şey gördüler bizi.
T -t tam, tam senin senin yakalandığını düşünüyor, düşünüyorduk.
Kanka çıkmamız lazım, hadi yürü.
Sen bizi ötersin dedim kanka. Arkadan konuşmuş gibi olmasın.
Ben. Ben.
Niye ötemez misin?
Öterdim valla.
<laughs> Hocam Ikea'dan çıkıyoruz. Ve başka bir mağazaya gidiyoruz.
Asansörde bile sosyal mesafeye dikkat etmek gerekiyor.
Doğru diyor.
Sosyal mesafenin sesini bırakmamak.
Aha Hasan, Hasan tam senlik yer yoş.
Bu ne bu ne bu ne?
Öyle değil kanka, bak böyle.
Bu benlik.
Oynuyorsa oynayak lan.
Oyna, at bozuk.
Vallahi.
Bir oyunu atacaksın işte, ne diyorsun?
Bizde hiç bozuk yok ama.
Dur la var bende dur.
Ne para veriyor oğlum, dur ya.
Ha ben. Dur oğlum yok yok yapma yapma.
Görevli var mı?
Basket potasına topu atamayan kaybediyor ve ceza çekmek zorunda. İlk kim?
Arkadaşlar. Adım Emre, nickname'im Kaçırmayan.
Ve
Ama elime geri geldi.
Sayılmıyor.
Hayır bu, bu bana bir...
Sayılmıyor.
Hayır.
sayılmasın mı?
Hayır.
Sayılmıyor değil mi?
Sayılmasın doğrusu.
Kaç bakalım.
Top elime geri geldi.
Yani atamadın Emre ama.
Kaç. Çek beni.
Ve Hasan da atamadı. İki kişi ceza çekmek zorunda. Sıra Veysel'de.
Güzel atma. Ama ben bak uzaktan attım. Sayılıyor mu? Sayılmıyor.
Çek oğlum.
Sayılmıyor.
Yapmasaydın.
Çek çek, hazır mısın?
Çekiyorum.
Millet basketbolcu görsün.
Ve Veysel atamadı. Topu tam oraya sıkıştı.
Takıldı. Takıldı.
Üç kişi ceza çekmek zorunda. Şimdi biri çeker misin?
Evet Enez, seni görelim.
Ve ben attım. Çekeceğiniz cezayı da ben karar veriyorum. Hadi bakalım.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Alabilir miyim bir?
Bakın şimdi arkadaşlar, bunlar kaybeder. Kaybeden geçer misin şu tarafa?
Şu topu alacağım.
Alma. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi elinde top olanlar nasıl kaybedebilir? Bu durumda Veysel kaybeden değil mi?
Hayır ne
Çünkü benim elimde top var.
Hayır şey şey yapmayın.
Ben
Şey yapmayın. Üçünüz kaybettiniz.
nasıl atarım var ya, bak buradan nasıl atacağım, bak şimdi.
Üçünüz kaybettiniz.
Bak şimdi.
At. Bunu da at, bunu da atamadın.
Kardeş bak sen yap.
Bedava üçüncü atışım.
Hadi uzatmayın. Kan kaybettiniz işte. Uzatmayın. Kaybettiniz. Uzatıyorsunuz şu an.
Tamam ne yapıyoruz ama şu an?
Ha.
Kaybettik, ne yapacağız?
Ben size cezanızı söyleyeceğim. Cezanızı, üçünüzün cezasını ben size söyleyeceğim.
Cezam ne benim? Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Düştünüz benime. Evet arkadaşlar, şimdi onların cezasını çektirmek için yapıyorum. Ne bakıyorsunuz lan? Bakmayın lan. Her neyse. Şimdi onlara müthiş bir ceza hazırlayacağım. Bakın şimdi birazdan geliyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi onlara alacağım cezayı aldım. Evet, geldik cezaya. Şimdi kaşıklardan bir tanesini alır mısın? Al. Sen al. Sen de al. Cezanız wasabi yemek.
Eee.
Kanka iğrenç bir şey mesela.
Hadi bakalım.
Öleceğiz, haberimiz yok.
Şimdi bir, bir herkes eşit bir şekilde kaşıklar kaşıklarını alsın. Eşit eşit.
Kanka eşitliyorsun ama bak bu, bak şu kadarı bile ağzımı yakar şu.
Umurumda değil. Ceza benim değil mi? Vallahi bir video çekeceğiz dedik.
Ben Emre'den fazla aldım.
üç, iki, bir. Kameraya bakıp da yapın. Alo. üç, iki, bir. Alın ağzına, atın ağzına. Ağzı, kaşıklar ağzı kalsın. Kaşıklar ağzı kalacak. Kaşıklar ağızda. Hepinizin kaşığı ağızda. Alo, bana bakın, bana bakın, bana bakın, bana bakın. Gelin buraya gelin. Hepiniz dağılmayın.
Ay yanıyor oğlum.
Aa. Aa, dudaklarım yanıyor lan. Dudaklarım yanıyor.
Bir yorum yapsanıza bir şey.
Konuşmayı halime bıraktın lan. Bok gibi tadı var oğlum.
Aa, yanıyorum hadi.
Çok mu kötüsünüz lan?
Oğlum çok kötü bir de ya- şu an var ya dudaklarım yanıyor.
Yanıyorum hadi gidelim bitti.
Ciddi misin?
Vallahi yanıyor.
Bir bakayım.
Hadi bak dört dakika bitecek her yer hadi.
Oğlum kaşıklayıp aldılar lan.
dört dakika ben şuradan bir yoğurt mort içeceğim. Ağzım acayip yanıyor hadi.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Dileriz bu yıl istediğiniz gibi güzel güzel geçer inşallah. Bol bol Covid'siz, virussuz inşallah atlatırız bu sene.
Covid'siz geçer inşallah. İnşallah.
Bu sene inşallah bizim senemiz olur. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere.